17. sorumuz bir kırtasiyede satılan kitapların stok adedi gösterilmiştir diyor. Fiyatları stok adetlerinin kendisi hariç çarpanların toplamı kadardır. Örneğin 20 nedir? 1'e 20, 2'ye 10, 4'e 5. Kendisini sayma. 15, 4 daha 19, 2 daha 21, 22. Örneğin bu 22 TL. Buna baktığımızda 36'nın neler? 1'e 36, 2'ye 18, 3'e 12, 4'e 9 ve 6'ya 6 değil mi? Kendisini saymıyoruz. 18, 12 daha 30, 39, 6 daha 45, 4 daha 49, 52, 54, 55 TL. Bunun fiyatı. 40 olana bakalım. 40 nedir? 1'e 40, daha sonra 2'ye 20, 3 olmuyor, 4'e 10, 5'e 8 başka yok. Bu olamaz. 30, 38, 43, 4 daha 47, 49, bu 50 TL. 50'ye bakalım. 50'nin çarpanları neler? 1'e 50, 2'ye 25, 3, 4 yok, 5'e 10, 6, 7, 8 yok, başka yok. Bu 35, 40, 42, 43 TL değil mi? Bunlardan diyor birer tane alan öğrenci 22, 55, 50 ve 43 TL toplamda öder değil mi? Bize bunu soruyor. 2, 5 daha 7, 3 daha 10. Elde var 1. 3, 5 daha 8, 13, 17. Yani toplamda 170 TL'lik bir ödeme yapar. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.